1922'de Hinterkaifeck ailesi katledildi. Katiller asla bulunamadı. Önce tuhaf olaylar yaşandı. Bu anomaliler bilinen soruşturma yöntemlerini aşıyor. Kurbanlar, çiftlikte saklanan bir saldırganın işiydi. Bacada ayak izleri, kapıda yeni çizikler tespit edildi. Yeni hizmetçi gelmeden aile katledildi. Önceki hizmetçi hayaletlerden bahsetmişti. Cinayet sonrası çiftlikte günler boyunca ateş yakıldı, hayvanlar beslendi. Katil olay yerinde kaldı. 100'den fazla şüpheli sorgulandı, delil yok. Failin sıra dışı zekasına işaret ediyor. Cesetler bulunduğunda katiller çiftlikten yeni ayrılmış gibiydi. Taze yemek ve beslenmiş hayvanlar olayın hemen sonrasına işaret etmiyor. Ailenin kullanmadığı sigara izmaritleri üçüncü bir bilinmeyene işaret ediyor. Hinterkaifeck'in katili kimliğini koruyarak aramızda mı yaşıyor? Bilinmeyen bir gölge, tarihin en karanlık sırlarından birini hala mı fısıldıyor? 1981'de Sierra Nevada'da 4 kişi vahşice katledildi. Olay yeri manipülasyonu şok ediciydi. Bantlı kurbanlar ve silahlar sıradan cinayeti reddediyor. Adli veriler 40 yıldır açıklanamayan bir anormallik gösteriyor. İlk raporlar kavgaya işaret etse de cesetlerin yerleşimi tutarsızdı. Kurbanlar bağlanmış ancak sonradan hareket ettirilmişti. Kanıtların manipüle edildiği raporlara yansıdı. Kanıtların manipüle edildiği raporlara yansıdı. Cinayet silahları asla bulunamadı. Çekiç ve bıçak izleri varken aletlerin yokluğu kasıtlı gizlemeyi gösteriyor. Şüpheliler sorgulansa da vaka çözümsüz kaldı. En çarpıcı detay, kaybolan iki çocuğun 100 kilometre uzakta bulunmasıydı. Cinayet mahallinden çok uzakta. DNA analizleri nakliyi açıklayamıyor. Bilim bu eşi benzeri görülmemiş anomaliyi reddediyor.
Keddie Kulübesi adli senaryoları altüst etti. Görünmez bir el her adımı planlamıştı. Bu korkunç sır hala çözülmeyi bekliyor. Ya bilinmeyen bu gerçek aramızda gizleniyorsa?
26 Aralık 1996. 6 yaşındaki güzellik kraliçesi JonBenét Ramsey, Boulder, Colorado'daki evinde ölü bulundu. Evden alınan fidye notu katilin içeriden biri olduğunu işaret ediyordu. Ancak DNA kanıtları bilinen tüm teorileri altüst etti.
Polis soruşturması başlangıçta ailenin üzerine odaklandı. Fidye notunda talep edilen 118 bin dolar, babanın kısa süre önce aldığı ikramiyeye eşitti. Ancak grafolojik analizler nottaki el yazısının aile üyelerinden hiçbirine kesin olarak ait olmadığını gösterdi.
Olay yerinde JonBenét'in iç çamaşırında ve tırnaklarında üçüncü bir şahsa ait DNA profili tespit edildi. Bu profil Ramsey ailesi veya bilinen hiçbir şüpheliyle eşleşmedi.
Bilimsel veriler soruşturmanın temelini sarsan açıklanamaz bir anormallik sundu.
Fidye notunun yazıldığı kağıt, evin içindeki bir bloknottan koparılmıştı. Notu yazmak için kullanılan kalem de olay yerinde bulundu. Bu durum, failin dışarıdan olduğu teorisini ciddi şekilde çürüten çelişkili bir bulguydu. Peki kimdi bu gizemli üçüncü şahıs? Evdeki eşyalar neden kullanıldı? Ancak failin kimliği asla doğrulanamadı. 20 yılı aşkın süredir bu sır perdesi adalet bekliyor. Gerçek hala aramızda mı dolaşıyor?